Şöyle Jeff Redd manitasıyla katılıyor.
Tamam izliyorum kanka.
Evet.
Aşkım her yerde Trabzonlu olduğunu belli etme lütfen. Biz evde SmackDown yapıyoruz genelde. Seninle gerçekten ilişkimi tekrardan gözden geçireceğim.
Sen olayı farklı yerlere çekiyorsun bence.
İzleme. Vallahi merak ettim. Yemin ederim merak ettim, izleyeceğim.
Olayı farklı yerlere çektim.
Abi bir tane
Şurada bir tek eteğimiz var ha.
Vallahi izleyeceğim.
<laughs> Yaparız.
Çok fena merak ettim.
Mevzu ne?
Ne bileyim o ne diyordu, olay var dedi. Girdim amına koyayım.
Sıla ve Jeff Redd sırt sırtaya hoş geldiniz. Birbirinizi daha iyi tanımanız için size bazı
Oğlum Jeff Redd Rami'ye benziyor lan.
sorular soracağız.
Abi, Allah çarpsın Arapça tabelaya benzemiyor mu?
Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size 1000 TL kazandıracak.
<laughs>
Program sonunda birbirinize küsüp buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız.
Çok benziyor
Bol şans. Güveniyor musunuz birbirinize?
Ben güveniyorum.
Ben güvenmiyorum ya.
<laughs> Neden?
Hiç uyuşmayacakmışız gibi geliyor ama.
Normalde öyle midir?
Normalde
Hayır bu arada değiliz. Uyuşuyoruz gayet.
Nasıl uyuşuyoruz?
Yalan konuşma.
Yalan atma ya.
İnadıma yapmasız.
Buraya biz Ebo'yla çıksak nasıl olur ya?
Tamam, daha çok kızışmadan ben başlıyorum ilk soruyla o zaman. Bir ilişkinin uzun ömürlü olabilmesi için tarafların aynı yaşam tarzına sahip olması gerektiğine inanır mısın?
Evet.
Evet.
Hayır ya.
Baba evet ya. Bir zaman sonra anlaşamazsınız ki ama. Evet bence ya.
Hayır oğlum.
3,
Evet abi.
Yani düşün mesela iki yayıncısın kanka.
2, 1.
Nasıl anlaşacaksın amına koyayım? Birbirinizi göremeyeceksiniz lan.
Öyle olmaz.
Orada bir sorun mu var?
Meslekle alakalı
Ya nasıl ya? Ama aynı hayatlara mı
Yaşam
Kastı şey değil mi?
sahibiz biz şu an? Hayır değiliz.
Bir dakika abi, Jeff Redd'i dinliyoruz ya cızıcı.
Mecradayız, aynı işi yapıyoruz.
Ama aynı değiliz.
Ne gibi farklılıklar var mesela?
Ya mesela o daha hızlı yaşıyor, ben biraz daha hani yavaş. O misal.
Bence aynıyız.
Bir ilişkinin geleceği hakkında sürekli konuşmak ilişkinin doğal akışını bozar mı?
Bozar.
3, 2, 1.
Bozar.
Evet.
Eşleştiniz.
Oh be şükür.
Helal olsun ya. Paşam.
Ne konuşuyorsunuz mesela? <laughs> Biz de öğrenebilir miyiz?
Ya ben hep genelde hani nasıl söyleyeyim? Tamam geçmişe bağlı kalmam ama hani
Su da gelsin beraber izleyin mi?
Oo, siz de aynısı yapın değil mi? Siz de sandalyenin dönün.
Ama biz şimdi suyla kavga ederiz yani, onu söyleyeyim bak.
Edin.
Edin.
Yani hani biz hani öyle sözlü de olmuyor bizim kavga.
Döver araya.
Geçen su iğne attı şuraya amına koyayım, iki şey iki saat bayıldı dur çağır.
Balcı soyadını alamadan çocuk kavga edecek.
Su sinirli ya biraz.
Eray Balcı.
Eray Balcı.
Abi geldi.
Ya sen ne konuşuyorsun orada lan?
Abi Ahmet abi geldi. Çeten ne yaptın?
Anıl, Anıl Esin evde mi?
Ben ne konuşuyorum? Esin evde değil kanka.
O yüzden böyle rahat zaten amına koyayım.
Ben her zaman böyleyim, aslan parçası.
Siktir git. Aa, Esin'e şikayet ediyorum sana.
Aşkım bana kızma.
Anıl'ın konuşma sesinden anlıyorum artık.
Oğlum su rol değil AFK bıraktırdım kızı ya.
Tek mi değil mi?
Ahmet abi mi geldi? Ahmet abi. Sen ben kim gelir buraya da? Ebo.
Kendine müzisyen.
Kendine müzisyen buraya çıkalım gel. Sen kendine müzisyenle çift olarak.
Bir de ben Ahmet abiyle eşleşmek istiyorum.
Kanka, Barış, kanka sen bu ortamda şey.
Ben Ahmet abiyle eşleşeceğim ya, biz uyumluyuz onunla.
Kanka, Gördün mü? Barış yine kıskandı.
Kanka sen bu ortamda hani biraz şey gibisin ya Barış.
Ya bir şey söyleyeceğim de Amişko beni ister bu arada.
Kanka rezil etme ya.
Amişko ne
Sen 10 dakika önce adama Apple lobicisi demedin mi lan?
E tamam oğlum, lobici bir şey değil ki, kötü bir şey diyor, parasını kazanıyor.
Amiş Oğlum şu adama şöyle amiş mamiş değil mi?
Amiş abi Amiş ise kızar.
Sikeceğim belanızı bak ama ha.
Şaka yapıyoruz lütfen gitme abi.
Ne gerek kalmayacak, adam sikecek direkt.
Gel bakalım.
Yine mahkemede.
Buyurun. En ufak bir fiziksel temasta direkt olarak mahkemeye gideceğim. Suç duyurusundayım. Buyurun. Başlıyoruz gel. Duymana gerek yok. Orada soru soruyor ya. Ona evet veya hayır diyeceğiz biz, tamam mı? Hadi bakalım. Bu videoyu da chatten bir tane arkadaş olay var dedi. Olay varmış galiba bir de bir videoda. Ne bileyim anlamadım ya da bizim trolledi ya.
Bir ilişkinin geleceği hakkında sürekli konuşmak ilişkinin doğal akışını bozar mı?
Bu Eray'ı dayak arsızı eder bir oran.
Şimdi 3 2 1 diyorum. Aynı anda cevap veriyoruz, tamam mı?
Tamam.
3 2 1 evet.
Hayır.
Kavga.
Ya, 1000 lira kaybettiniz.
Ya bin lira kaybedin.
Abi lütfen ayrılmayın.
Bir dakika ben buyur bekliyorum.
Sıfır TL'niz var.
Buyurun.
1000 liradan önemli şeyler var şu an.
Tamam. Konuşmaksa sana hak veriyorum. Ben yanlış okudum.
Ha tamam ben o zaman haklıyım.
3, 2, 1.
Ya.
Eşleştiniz.
Oh be şükür.
Helal olsun ya. Paşam.
Ne konuşuyorsunuz mesela? <laughs> Biz de
Kulaklık verelim mi? Kulaklık yok ki ya.
Kulaklığımı alayım ben
Hey telefondan
Evet sen Discord'da evet onu sen ekran açık evet. Evet.
Varsa
Evet bir o anladı o beni. Ben geleyim mi? Ben gelinimizi ilk kez görüyorum. Oha abi.
Sen ben geleyim mi? Olarak nasıl okudun onu abi?
Ben onu ki ben geleyim mi?
Bak.
Kanka kimse normal değil Discord'da.
Ne yapıyorsun? Hı? Abi.
Hiç iyi değil ya bu adam.
Ben iyi değilim harbiden ya.
Gelsin biz de Ahmet abiyle yapalım aynı anda sırt sırta.
Hadi bak. <laughs> Ya siktir git ya.
Yapalım.
Şey mi? Duyuyor musun? Tamam başlıyorum. Hadi bakalım.
Ben hep genelde hani nasıl söyleyeyim, tamam geçmişe bağlı kalmam ama hani gelecek hakkında düşünürüm ki bu normal bir şey. Herkes düşünür diye düşünüyorum bunu. Bu düşünmüyor. Akışına göre yaşıyor. Ama bozar eğer çok düşünürsek.
Neden bir laf çakma var.
Sen mesela gelecekle ilgili düşündüğün şeyleri paylaşıyor musun?
Yani zaten beraber planlıyoruz değil mi?
Öptü.
Evlenme teklifi planı yaptın mı?
Kanka, Discord'da ne oluyor ya?
Bugün benimle evlenir misin?
Evet.
O nasıl sordu ya öyle?
Konusu açılmışken araya
Teşekkür ederim.
He?
Soruyu görmedim.
Tam soru yok ki da dur.
sıkıştı.
Teşekkür ederim.
Hayır daha çok gencim.
İyi o zaman.
O zaman üçüncü soru geliyor.
Oğlum Eray'da mı sorun var yoksa Discord'da mı sorun var? Ben anlayamadım.
Ay senin.
Al al. Al.
Sağ ol.
Oldu mu?
Eyvallah.
Ama ona yayın yapalım. Burada 15 bin önemli, anılma yayın yapalım biz.
Birinin sana hiç ilgi duymaması seni daha çok etkiler mi?
Teşekkür ederim.
3, 2, 1.
Hayır.
Hayır.
Eşleşemediniz.
Nasıl ya?
Ay, hoşlanıyor.
Aşkım nasıl?
Ya bana ilgi duymayan birine niye şey yapayım ki?
Ama daha çok kovalarsın ya peşinden koşarsın.
Hayır, kaçan kovalanır ama ben erkek değilim. Erkekler yapar onu genelde.
Bak.
Ya nasıl cinsiyetçi yorumlar bunlar ya?
Bak.
Allah Allah ya.
Ama öyle değil mi ya? Ne alakası var? Niye boşa çaba şey yapayım ki?
Aşkım her yerde Trabzonlu olduğunu belli etme lütfen. Soruyu bir an önce geçmek istiyorum. Seni kınıyorum Sıla.
Bizim bakiyeniz 1000 lira oldu değil mi şimdi?
Tamam.
Cinsiyetçi yorumlarını kınıyorum.
Bizim bakiyemiz 2000 lira oldu lan.
Kerim sana ilişkinin başlarında flörtteyken Sıla çok naz yapmış mıydı? Zor biri miydi?
Oo nasıl nasıl? Bak anlatamam ya. Neler neler ya.
Masaya vurdum yumruğumu, dedim ki ya benimsin ya kara toprağın. <laughs> Onun da başka diyecek bir şey yok.
Gerçekten böyle dedi bu arada. Trabzonlu olduğunu orada da anladım tekrardan. Sonra balık yemeye götürdüm onu. Böyle çok güzel lüks bir restorana gittik. İlk date'imiz.
Anladım da
Balık yiyoruz. Böyle işte etrafımızda çok entelektüel, luxury life yaşayan insanlar falan.
O ne lan?
Ortaya bir çoban
Lak
Lüks hayat.
salatası getirdiler. Sıla geldi dedi ki aşkım dedi şuna bir ekmek bansak ne kadar güzel olur ya dedi. Orada tek
Biz suyla ilk gün Bağcılar'dan nargile kafeye gitmiştik.
Helal olsun.
Sonra su beni evine bıraktı biliyor musun? Su bıraktı beni evine Bağcılar'da.
Hem de yürüyerek.
Valla çok değişikti ya. Çok harbi garipti ya.
tekrardan dedim ki iyi ki bir Trabzonlu almışım kendime.
Söyledim de.
Ya demek ki.
Dedim de.
Neymiş?
İki insanın birbirine çok fazla benzemesi ilişkide problem yaratır mı? 3, 2, 1.
Hayır.
Kafa dengi olmaz mı ya?
Eşleşemediniz.
Kafa dengi olması daha güzel.
Bence
Sen, bak bizim fikirlerimiz
Cevap vermiyor ki.
Hayır dedim.
Hayır dedi ya oğlum.
Duyulmuyor.
hiç uyuşmuyor bence.
Hayır uyuşuyor.
Ben zaten bağırıyorum.
Öyle söyleme.
Ama bence insanların birbirinden biraz farklı olması gerekiyor.
Benim sesimi
Aynı olduğu zaman
Benim sesimi Discord'dan kapat.
Niye?
Su, senin gidip bilgisayardan Eray'ı susturman lazım.
Kapalı.
Eray'dan gidip kendi bilgisayarından susturman lazım.
Yani.
Hoş geldin.
Ha Eray'ı
Ha, tamam sen hadi git o zaman.
İlişki çok monoton.
Bir şey konuşuyorlar zaten burada.
İki farklı fikir, iki farklı kafanın olması bence daha iyi.
Ne anlamda aynı?
Ben öyle düşünüyorum.
Ha?
Şu anlamda. Mesela ben bir şeye evet diyorsam sen bir şeye hayır diyorsan. bu sefer ortada şu an olduğu gibi evet.
Şu an olduğu gibi.
Ortada farklı bir şeyde buluşup daha farklı şeyler yapabiliriz.
Oğlum bu abi ne istiyor ilişkide tam olarak ya?
İkimiz de daha farklı deneyimlere
Abi sorunlu bir
Ya zaten tam tamıyla aynı olmayız ki ama ben onu o anlamda dememiştim.
varabiliriz diye düşünüyorum.
Neyse olsun.
Bir ilişkide sürekli olarak online olmanın, yani sürekli işte mesajlaşma, hep bir sosyal medyadan bir iletişim gibi.
Online ne?
Gerçek duygusal bağlantıyı zayıflatabileceğine inanır mısın? 3, 2, 1.
Hiçbir şey anlamadım sonra. Hayır galiba.
Söyleyeyim mi?
Bence de hayır.
Ne soru ne?
Soru şu kanka.
Demek istediği şey.
Soru şu.
Tamam,
Bir sevgilin var ve sürekli sadece Instagram'dan,
İletişimi
Hemen nasıl atladı gördün mü?
WhatsApp'tan konuşuyorsun.
Ha, iletişimi direkt telefon, sosyal medya üzerinden
Ya
Olmaz abi öyle.
yaparsanız diyor.
Olmaz.
Alakası yok ya amına koyayım.
Aa, inanamıyorum.
Hayır öyle bir şey demiyor ki.
Nasıl olabilir?
Sadece onun üzerine demiyor ki.
Hani buluşmadığınız
Ne diyor?
Online olarak diyor.
Buluşmadığınız zamanlarda da Amına koyayım bir kod
Sürekli online olarak ne demek kanka?
Ya boş ver ya tamam.
Niye o zaman böyle yapmadım ben gittiğimde?
Nasıl ya?
Çok kırıcısın.
Ya.
Bu soruyu konuşmak istemiyorum. Başka soruya geçelim.
Aşkım sus, şu an insanlara kendimi sevdiriyorum da. Rol yapıyorum burada birazcık.
Siz mesela çok mesajlaşıyor musunuz yoksa?
Ben mesajlaşmayı hiç sevmem. Hiç sıfır. Normal dünyada bazı şeyleri yaşamayı daha çok seviyorum.
Çıkarsana buradan.
Hatta kendisi Trabzon'a gidiyor. Böyle 2 hafta 3 hafta. Yazmadığım zamanlar oluyor. Sürekli bana trip atıyor bu yüzden. Ama gerçekten yazmayı da unutuyorum. Yazışmayı da hiç sevmem. Diyorum ki sen bana yaz, sen beni ara. Ne anlamı kaldı o zaman diyor. Bilmiyorum artık böyle ne olacağını.
Hep ben, hep ben, hep ben olmaz. Yapacak bir şey yok.
Bu flört döneminde zor olmadı mı ama?
Flört döneminde hep yüz yüzeydik.
Oldu bu arada. Hayır değildik.
arada. Nasıl
2 hafta falan ayrı kaldık bu arada. Ben gayet zorlandım.
Sevgiliydik o zaman.
Sen zorlanmadın. Sen çünkü unutuyordun.
Biz sevgiliydik, flört değildik ki o zaman.
Tamam olsun. Ben zorlandım yine de. <laughs>
2000 lirayla devam ediyorum. Diğer soruya geçiyorum. Sevgilimin düşmanı benim de düşmanımdır diyebilir misin? 3, 2, 1.
Evet.
Çok rahat.
Eşleştiniz.
Bravo be. <laughs> Düşman olmazsa yeni bir düşman olarak o eklenir o zaman oraya.
O zaman hadi barışı demeyelim hep birlikte.
Düşmanımla düşman olmayacaksan sen de benim bir düşmanım olursun.
Ben bu ilişkiyi bir daha gözden geçirmeli insanım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Geçir bakalım.
Bundan sonra menajerimle muhatap ol, olur mu?
<laughs> Okey, tamam. Öyle olsun o zaman.
Ama mesela diyelim ki ikinizin ortak bir arkadaşı var. Biriniz küsüyor. Sizinle hiçbir problemi yok ama diğer tarafla. Yine de küser misiniz?
Eğer yakınım değilse küserim.
Ben de küserim ya. Gerçekten ortak arkadaşsa ama gerçekten yakınım değilse hayatımdan çıkarırım komple. Biraz ilişkim varsa ahbap olurum. Merhaba merhaba. O kadar. Daha fazlası da olmaz.
Yani belki pat diye hani kesilmez ama ben araya mesafeyi koyarım. Olması gereken bu bence.
Sen pajama yazdı.
Sağlıklı, huzurlu ilişki sıkıcıdır. <laughs> İlişkide kaos gerekir cümlesine katılıyor musun?
Ne gerek var?
Evet bu arada bence.
Yüz ifadesini gördüm Sıla.
Hayır.
3, 2, 1. Eşleştiniz.
Hacı bunlar nasıl bir ilişki <laughs> amına koyayım ya?
Sen niye böyle
Biliyorum senin sıkıntılı olduğunu.
Oğlum kaos çok oluyor ya arada.
Biz evde
Abi kaos yani gerçekten iyi değil ya.
Sürekli değil. Sürekli değil. Bak devamlı kaos değil.
Anıl abi bak bak hayır. Bunu istemek ayrı, istemsiz olması ayrı. Sen istiyorsun, bunlar istiyor.
Evet. Ben istemiyorum oğlum, istemsiz olması yani.
Ben de istemem. Niye kaos istiyor?
Tam yapıyoruz genelde.
Dövüşüyoruz bu arada. Bir şey söyleyeyim mi?
Kaostan kastım o değil ya.
Bu konuda çok böyle şey bir yorum yapacağım.
Ama soru.
Anıl Esin seni dövüyor biliyorsun.
Bence de sıkıcı bu arada. Çünkü kavga olmadan sarmıyor yani. Arada böyle bir küslük olması lazım.
Bak işte.
Hani tuzu biberi derler ya, o misal. Olmazsa da olmuyor. Böyle her şey altın tepside sunuluyor.
Arada bu arada gerçekten monoton ve huzurlu giden bir şey varsa ben ilişkinin bitmeye yakın olduğuna inanıyorum. Genelde de böyle oluyor. O yüzden heyecanı kaybetmemek lazım, akışta kalmak lazım. Çıkışta bir teketeğimiz var ha.
<laughs> Yaparız.
Peki 10 üzerinden puanlamanızı istesem sizce bireysel olarak ne kadar toksiksiniz?
Ben 10'da 10 galiba.
Ben de bu arada 10'da 10.
Bence Kerim 10'da 7 çünkü Kerim bazı şeyleri belli etmiyor.
Aa,
Yani bana öyle geliyor. Bu şu ana kadar bu kadar.
Nasıl, neyi belli etmiyorum mesela?
Hayır, tam olarak belli etmiyorsun bence hislerini, şeylerini.
Ya hislerimi belli etmiyorum, evet.
Ben tamamen belli ediyorum.
doğru.
Bir şey olduysa dan diye böyle şey yapıyorum.
Adı Kerim'miş harbiden.
Benim genelde toksikliğim zorbalamak üzerine.
Ben Jeffrey
Sıla'yı genel olarak TikToker olduğu için aşağılıyorum.
Allah Allah, öyle mi
Ondan sonra saçları McDonald's'a benziyor. McDonald's logosu gibi. Diyorum ki McDonald's'larını düzelt artık.
Acıktım bu arada. McDonald's'a
Genel olarak zorbalıyorum onu sürekli. Aşkım yapma diyor ama Yapma dedikçe daha çok zevk almaya başlıyorum bundan.
Evet, birbirlerini çok zorbalıyorlar ya.
Sonra yumruk yumruğa giriyoruz.
Asıl film oradan
Bu videoyu bizi kim kitledi amına koyacağım onu ya.
başlıyor zaten. Çok zevkli yani, inanılmaz zevkli. Umarım bir gün sevgili yaparsınız ve onu sabaha kadar zorbalarsınız. Çok zevkli çünkü.
Onu bulsanız yakalayalım
Hele ki TikTokçu bir sevgiliniz varsa. TikTok çekecek mi çıkıcına?
İlişkide saygıyı yitirdi.
Ha bir dakika dur, olay var.
Çek.
Bu olay burası galiba. Bir dakika.
Bakalım.
Beraber çekeceğiz.
TikTokçu bir sevgiliniz varsa. TikTok çekecek mi çıkıcına? Çek bakalım.
Beraber çekeceğiz.
Hayır, ben çekmiyorum. Ben rapçiyim.
Kes. Az önce çektik ya.
Sevgilimin telefon şifresi dahil tüm sosyal medya hesaplarının şifresini bilirim diyebilir misin? 3, 2, 1.
Evet.
Evet yani de.
Eşleştiniz.
Ben bir ara suyun Insta'yı çalmaya çalışıyordum. Su sonra kendi verdi.
Bravo.
Ama biliyoruz ya.
Bilmiyorum ki çünkü. Ama güveniyorum diye yani istemiyorum bile. Hani telefonla falan bakma gereğinde de bulunmuyorum yani.
Gerek yokmuş yani.
Bilmiyorum.
Gerçekten ilişkimizde güven problemi hiç yok bu arada. Hayatımda ilk defa güven problemi olmayan bir ilişki yaşıyorum. Çok mantıksız ama yaşıyorum.
Steam'i almasınlar.
Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Eray'ın hepsini
İyi yani, güzel bence.
Vermem mesela. Ne var oğlum, ben Çinlilerle kullanıyorum.
Ben hepsini biliyorum.
Ben de seninkileri biliyorum.
Bak benimkileri alsan ne olacak?
Olsun.
Telefon şifrenizi de mi bilmiyorsunuz?
Aa, bilmiyoruz.
Ama istesen verir yani diye düşünüyorum. Verir misin?
Hayır.
Oo.
Vermem. Ben de vermem. Hayır vermem.
Olay varmış abi gerçekten.
Biliyorum ki ben senin şifreni.
Ne şifren?
Ver telefonunu.
Ben onun şifresini ezberlemiştim bir ara bu arada ama unuttum.
Evet, bakalım olacak mı?
Hayır.
Dur, neydi? Öyle miydi?
Hayır.
Aa, unutmuşum.
Bloke edecek telefonumu. <laughs> Aa, bloke edecek.
Unutmuşum ya. Yemin ederim biliyordum ya. Yemin ederim biliyordum.
Benim kendimi şey yapmam.
Of ya.
Vallahi biliyordum ya, yemin ederim biliyordum.
Yemin ederim biliyordum. Giriyordum. Sen hatta bana dedin ki benim telefon şifremi nereden buldun? Ben de dedim ki sus.
Ama o ilk başlardı, o zaman ben senin şifreni de biliyordum.
Sen değiştirdin mi şifreni?
Hayır değişmedim.
Yalan atma.
Vallahi değişmedim.
Değiştirmişsin.
Hayır değişmedim.
Ben devam edeyim. Kadının daha maskülen, erkeğin daha feminen olduğu bir ilişki
Ben bunu anlamıyorum ne diyor.
Eray direkt yürüyor.
Abicim bu ilişki Yürümez abi.
yürür mü? 3, 2, 1.
Hayır.
Eşleşemediniz.
Ben maskülen değil.
Olur mu abicim öyle şey ya?
Sana göre değil.
Evet oğlum Jirox evlendi bile amına koyayım.
Kadın oturacak, kadın oturacak evinde.
Sana göre bence öyleyim.
Lan ne alaka?
Ya öyle değil miyiz biz seninle?
Hayır değil.
Evet öyleyiz. Bence öyleyiz. Benim sesim biraz daha fazla çıkıyor.
Her sesi fazla çıkan maskülen mi oluyor arkadaşlar?
Evet.
Ya sen çok cinsiyetçi yorumlar yapmaya başladın Sıla. Seninle gerçekten ilişkimi tekrardan gözden geçireceğim.
Hayır, sen öyle algılıyorsun. Sen olayı farklı yerlere çekiyorsun. Bence sus artık.
Olayı farklı yerlere çekmiyorum.
Farklı yerlere çekiyorsun. Cinsiyetçi değilim.
Elde edersen sevgi, elde edemezsen aşk olur cümlesine katılıyor musun?
Bu ne demek ya?
3, 2, 1.
Hayır, katılmıyorum.
Hayır.
Eşleşemediniz.
Hani az önce burada şov yapıyordun. Ya kaçan kafalanır ya
Bu soruları kim yazmış, sormuş?
He?
Bu soruları kim sormuş?
Ben anlamadım ki harbi bu sorular da bir ayrı bir garip ya.
yat yok yok.
Alta yazmış.
Az önceki sorunun birebir değişimi bu da.
Soru yanlış.
Bana göre çünkü sevgi daha naif bir şey. Elde edince hani daha naif bir şey olduğu için elde etmek basit bir şey. Naif olduğu için basit geliyor.
Kendiyle çelişiyor şu an.
Ama aşk hayır, kendimle çelişmiyorum. Aşk bana göre çok toksik bir şey.
Kendiyle çelişiyor şu an.
O yüzden elde edemem. Elde edemem yani.
Kendiyle çelişti şu an.
Tamam, kendimle çelişmiyorum.
Farkındasın değil mi?
Sus.
Kendinle çelişiyorsun.
Sus.
Neyse.
Sabır istiyorum.
Tamam.
Sadece sevgililikte değil, flört evresinde de tek kişiyle görüşülmeli düşüncesine katılıyor musun?
Evet.
Evet.
3, 2, 1.
Flört evresinde görüşürsün ya.
Eşleştiniz.
Katılmıyor.
Aa ben burada eşleşmişler zannediyordum lan.
Sonunda be bir şeyde eşleştik Sıla'nın.
Flörtleşirsin ya birçok kişiyle.
Yani bu eşleşelim bu arada.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bunda harbi eşleşelim ama yani. Hayır deseydin sıkıntı çıkardı.
Bu konuda fikrim normalde hayırdı.
Gol attık lan.
İlişkim yok.
Güzel abi. Türkiye 1-1-0 yapmış.
Ama şimdi kavga etmek istemiyorum seninle hiç.
Bunun sonrası da var.
O yüzden evet.
Finansal anlamda birbirlerinden çok farklı durumda olan iki kişi romantik ilişki yaşayabilir mi?
Evet.
3, 2, 1. Eşleştiniz.
Oğlum bu sorular ne amına koyayım ya?
Demek ki finansal şeyine çok bakmıyorsun ha.
Ben de anlamadım.
Süpersin aşkım.
Ay şimdi ne oldu? Finansal kölen miyim ben senin?
<laughs> Uyuşabilirler ya. Niye uyuşmasın ki?
Bence de olur ya. Normal, iyi. yani Parayla aşk olmaz ki.
Olur yeriz. Doğru. Süpersin. Seni bir kere daha sevdim.
Aşk mı para mı diye bir soru sorsam aşk dersiniz herhalde.
Ben para diyorum ya. Gerçekten. Hiç hiç hayır demem.
Başlıyor olaylar buradan sonra.
Bu arada işim genel olarak ilişkimden de ailemden de öndedir benim için. Sonra ailem gelir, sonra ilişkim gelir. Bu böyle bir piramit.
Bence uğurlu sayım 3 olduğu için beni 3'e koydu.
Uğurlu rakamım. <laughs> Uğurlu rakamım 777. Bizim ekip deli. Herkes kafayı yedi.
O zaman seni de 7'ye falan koyayım yani senden önce.
Efe Baba kaldırır senin menajeri. Senin manita. Neyse daha devamını söyleyemem burada.
Şu ana kadar 7000 TL kazandınız.
Oo, iyi kazanmışız aşkım.
<laughs> Para olduğu çok belli değil mi zaten?
Buradan sonra ne yapacaksın bu parayla?
Konuşuruz.
Ben sana vermeyeceğim.
İzle burayı.
Fena partilemeye gideceğim bu parayla ama var ya eseceğim eseceğim.
Tamam olsun. Arada böyle hayal kuruyor.
Caddeye çıkacağım. Sarışınlara bakarak bir şarkı yazarım. O şarkıdan da güzel bir cukkayı indirsem Efe ile bir Tayland tatili.
Bu ne demek amına koyayım ya?
Biz kaçar hatta.
İşte böyle arada espriler yapıyor da.
Olay bu muydu?
Espri değildi de.
Yani
Çık bakalım sarışınlar sana bakıyor mu bu saatten sonra?
Kızın yüzü düştü amına koyayım.
Tarafların birbirini çok fazla kıskandığı
Vallahi ikiye.
Oğlum ama böyle bir şey harbi denmez lan bu arada.
Aptal mısın bu?
Ya bak bunu bak yemin ediyorum. Şunu ben bir tane diyeyim yayında. Büyük ihtimalle ertesi gün iğneyi atar. Bir daha ben hayatta bile olamam yani onu söyleyeyim bak.
ilişki
Bir de böyle bir şey söylenmez bir de amına koyayım.
Ben bu arada
Çok kırıcı bir şey lan bu.
Ne dedi ki?
Bayağı.
Ya işte o parayı alacağım 7000 lira, caddeye çıkacağım sarışın kızlarla falan.
Sarışın kızlar şarkı yapacak.
Sarışın kızlara şarkı yapacağım dedi.
Tamam, sarışın kızlara el yapacak, onu ona gel yapacak.
Toksik ilişki midir? 3, 2, 1.
Evet.
Eşleştik var
Eşleştiniz.
Evet.
Şükürler olsun.
Yes. Şükürler olsun ya gerçekten.
Abi ben devam etmeyeceğim.
Çok fazla
Test yapıyorduk işte.
lan.
Vallahi şimdi ya o
Sadece sorulara geç. Sadece sorulara geç.
Ha, evet.
Uzak mesafe ilişkisinde bir taraf net aldatıyor diyebilir misin?
Aldatıyordur diyebilir misin?
Yok hayır.
Yok
3, 2, 1. Eşleştin.
Oğlum biz galiba fullledik Asu'yla. Burada olsa 20 bin falan alıyorduk galiba.
Duygusal olarak bir şey hissetmediğin biriyle fiziksel yakınlık kurabilir misin? 3, 2, 1.
Yaşlandık.
Kuramazsın.
Ben onun ne cevap vereceğini biliyorum bu arada. Evet.
Eşleştiniz.
Vay, inanamıyorum. Vay, şoklardayım.
Ya benim şimdi geçmiş hayatımdan dolayı bu cevabı verdi de. Yeni
Hala görüştüğün ve arkadaş kaldığın bir eski sevgilin var mı?
Yok, olmaz abi.
3, 2, 1.
Yok, benim tek sevgilim oldu şimdiye kadar.
Olmaz abi.
Eşleştiniz.
Yes.
Olmaz bir de yani hani ne kadar çok şey de olsa olmuyor yani bir zaman sonra.
Mecbur eşleştik.
Hocam.
Belki olabilir.
Eksen arkadaş da olmaz.
Yani Allah korusun, ben yarın
Olmaz hocam. Asla.
Olmaz.
öbür gün biz seninle ayrılırsak ben seninle arkadaş kalmak isterim.
Ben küserim direkt. Direkt küserim ben.
Yapmayacağım bunu.
Bak direkt, direkt küserim ben.
Neden?
Ya ayrıldığındaki o arkadaşlık olmuyor.
Hadi ayrılmayın.
Yok Allah korusun.
Hadi ayrılmayın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hocam bu aleykümselam bu videoyu bizi kitlerin amına koyayım öncelikle onu söyleyeyim.
Abi, Hayır.
He?
Hadi ayrılma.
Aşkım. Buraya seninle birlikte çıksaydık büyük ihtimalle 25 bin lira falan oluyor. Eğer yarın bir gün bizi çağırırlarsa buraya gidelim.
Ayarlayayım mı?
Gidelim. Ya yok amına koyayım ne gideceğim ya.
Hadi,
Sorulara bak amına koyayım ya.
Sonra sen onunla kupon yaparsın.
Ben onunla bir kupon yaparım harbiden. Parayı da vururuz yani bak.
Var ya o.
Gol atmışız mı? Kim attı hocam golü? Aşkım çok teşekkür ederim. Yayınıma konuk olduğun için.
Kerem Aktürk gol attı.
Yayınıma katıldığın için.
Eyvallah.
Ulan be.
Dakika bir
Agayla.